Merhabalar, Koyuncu Fiat Bayi'nden Yasin ben. Bugün Egea Cross ailesinin yeni üyesi Limited Cross'tan bahsedeceğiz. Limited Cross, sürücülerine yeni deneyimler katmak için ön park sensörü, elektrikli bel ayar desteği, koltuk ısıtma ve arka kolçak, ayrıca deri koltuk detaylarıyla birlikte e, müşterilerine rahatlık ve konfor anlamında yeni deneyimler katmak istiyor. Limited Cross, kurşun gri, orman yeşili, beyaz ve rock siyah olmak üzere dört seçenekle birlikte sürücülerine sunuluyor. Ayrıca üç motor seçeneğiyle birlikte geliyor. bir dört Fire motor dediğimiz benzinli motor, bir altı otomatik dizel çift kavramalı D C T şanzımanı ile birlikte son seçeneğimiz olarak bir beş hibrit A T şanzımanla birlikte geliyor. Cross Limited'in dış detaylarına baktığımızda bizleri siyah renkte on yedi inçlik jantlar karşılamaktadır. Ayrıca panjur, ayna ve jantlardaki turuncu detaylarda dikkat çekmektedir. Ekstra olarak da iki ön kapıda yer alan Limited logoları ayrıca dikkat çekmektedir. Cross Limited'i görmek ve ayrıntılı şekilde incelemek için siz değerli müşterilerimizi bayilerimize bekliyoruz.